Of! Başım zonkluyor lan. Elektriği sen yedin, çarpılan biz olduk lan Mürsel.
İlk defa mı aldatıldınız?
Bana bak Mürsel. Madem yaşayacaksın, mevzu doğru anlaşılsın. Nevzat beni aldatmadı. Çünkü ben ona dostumsun demedim.
Hayırlı akşamlar amca. Neler oluyor amca?
Silahını ver Alparslan.
Silah mı? Niye ki amca?
Sen ver silahını, amcan sana anlatır. Mürsel yalan söylüyor deyip sıkmaya kalkma diye aldım. Tavır yapma.
Nevzat ne dedi?
Bir şey demedi amca. Mürsel'in nerede olduğunu öğrenirsem soracağım dedi.
Neyi soracağım dedi.
Kod ismi.
Kod isminin ne olduğunu söyledin mi?
E amca sen beni sormam için göndermedin mi?
Ne tepki verdi?
Tanımıyorum dedi.
Dostum dediğim adamın kızını öldürseydin ben de tanımıyorum derdim.
Anlamadım. Ne diyor bu?
Kaptan Nevzat diyor Alparslan.
Nevzat. Siz de buna inandınız mı?
İnanmadık. İnanmak da istemiyoruz. Ama inanacağımız şeyler söylüyor yeğenim.
Amca, sana zahmet ver şu silahı. Bu mevzuyu daha fazla uzatmadan kapatalım. Bunların amacı belli. Bizi birbirimize kırdırmak.
Alparslan, ben de sana katılıyorum. Ama Asım, Nevzat'ın adamı diyor. Asım'ı öldürdüğümüzde Nevzat'ın verdiği tepkiyi hatırlar mısın?
Amca Allah aşkına öldürmeyeceğiz diye adama söz verdik, sonra gittik öldürdük. Adam ne yapsın? Zaten zor durumda kaldı.
Adam zor durumda kaldı. Doğrudur. Asım'la anlaşması kendisinin açığa çıkmamasıydı.
Reis, bu Asım'ın ismini ben sana verdim mi? Verdim.
Adamın ismi cismi, hastanenin adresi burada İlyas.
Sen bunu infaz etmesi için kime havale ettin? Ünal'a. Peki biz Ünal'a ne kadar sorduysak da Asım'ın ona söylediğini bize söyledi mi? Söylemedi.
Ünal Asım'ı öldürdüyse Nevzat'ı öğrenmiştir.
O ilk önce yıllardır yanında gezdirdiği Yılmaz'ın hainliğini öğrenseydi.
Mürsel, o ondan öğrendi, bu bundan öğrendi. Şimdi sen Nevzat'ın kaptan olduğunu kimden, nasıl öğrendin?
Nevzat'ın yanında bir yardımcısı vardı. Nevzat bunu görevden aldı. Siz tanırsınız onu. Geçen seneye kadar yanında gezdirirdi.
Tanıyoruz. Sağlam adamdı. Hatta Özel ona ezdiğinde konuşmamıştı ya. Öyle sağlam adamdı. He Alparslan?
Öyleydi amca. Deşifre olduğu için görev değişikliği dedi Nevzat abi.
Hala abi deyip duruyorsun. Daha her şey netleşmedi Alparslan.
Netleşmediği için abi diyorum Yaşar abi.
Nevzat'ın görev değişikliği dediği hepimizin yaptığı şey. Açığa alırsın, sonra örgütün içine sokarsın. Ee, uzman meselesinde açık verdi.
Nasıl bir açık verdi?
Askerden bir çocuğu erken terhis ettirdi.
Kayıt yok. Ne demek abi?
Askerde biriyle görüşüyorsan ve kayıt yoksa ya görüştüğün askerdir, kaydedilmez ya da istihbaratçıdır, kaydı sildirir.
Uzman terhis ettirmedi mi onu?
Öldürmeseydin öğrenirdin İlyas.
Omzuna sıktıydım ama kafasına gelmiş.
O adresi size Nevzat vermedi mi öldürün diye?
Amca, bunların hepsi palavra.
Sizi nasıl inandırabilirim biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Nasıl inandırabilirsin Mürsel?
Alparslan kod adını Nevzat'a verdi. Şu an Nevzat açığa çıkacağının farkında. Onun kaptan olduğunu kim söyleyebilir size? Ben. Benden başka adamı. Yani adamına vereceği talimat beni öldürüp ortadan kaybolması.
Yani sen diyorsun ki beni serbest bırakın. Adamı gelsin beni öldürsün. Sonra siz adamı alın, benim dediklerimi doğrulatın.
O adam ben ölürsem size konuşmaz. Ama yan yana oturursak inkar da edemez. Çünkü bizim içimizdeydi.
Evet abi, ne yapıyoruz?
Mürsel ölmeyecek. O adam yakalanacak.
Eğer Mürsel'in dedikleri doğruysa Alparslan...
Mürsel'e karışılmayacak. Plan ona göre yapılacak.
Eğer doğruysa abi. Nevzat.
Önce kulağımla bir duyayım da. Ya kulağımı keseceğim ya Nevzat'ı.
Amca.
Mürsel, seni nasıl yem edeceğiz? Bu herif seni nerede bulur?
Ben kendimi buldururum. Siz beni uzaktan koruyun. Görünmeyin yeter.
Ne işin var senin burada? Yukarıda plan yapılsın demedim mi?
Dediğini yapamayacağım amca. Yoksa Mürsel'i öldürürüm. Hem Ünal'ın yanına gitmiyor musun? Ben de seninle geleceğim. Amca yanlış bir şeyin peşine gidiyoruz.
Benim korkum ne biliyor musun?
Ya doğru bir şeyin peşine gidiyorsak?
Bu mümkün değil. Nevzat abi vatan haini değil.
Mürsel benimle irtibatta olduğunu biliyor mu?
Daha çok sizden nefret ettiğimi biliyor. Pek açık verdiğimi düşünmüyorum doğrusu.
Bu riski alamayız. Mürsel gizli tanık olduğu için örgüt adına onu öldüreceksin. Sonra ben seni yakalayacağım. Görevine cezaevine devam edeceksin.
Yeni bir şey mi oldu efendim? Neden bütün planları değiştirdiniz?
Alparslan kaptan kod adını öğrendiklerini söyledi. Beni zarflamak için mi? Yoksa henüz bir şey bilmediğinden mi bilmiyorum. Mürsel'in de kaptanı bildiğini söyledi.
Mürsel bunu nereden bilecek ki efendim? Bilseydi öldürürlerdi beni.
Yılmaz'dan öğrenmiş olabilir. Hızır kızıyla ilgili durumu öğrenirse ortalık çok karışır. Karışmadan çözmeliyiz.
Anlaşıldı efendim. Ben Mürsel'i bulurum.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.